Arkadaşlar selamlar. Bildiğiniz gibi yakın zamanda 11.000 abone olduk. Teşekkür ediyorum herkese bu arada. 10.000 değil 11.000, bak onu da özellikle vurgulayayım. Arkadaşlar çekilişe katılmak için hemen açıklama kısmından gerekli şu karşıdaki formu doldurmanız yeterli. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte çok fantastik, maya epik bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, yorum, işler patlatırsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. <laughs> Emir'in tipe bak.
Kanka şöyle gir, şöyle gir, şöyle gir.
Emir neredesin?
Bir köşeye gir. TNT kafa olduğumuzu anlamasınlar. Millet anlıyor yoksa.
Aa dur lan Eamur. Eamur dur bakayım şu an.
He kanka ne oldu?
Neredesin? Solda mısın? Çok heyecanlandım, sen sola mola geç.
Hı hı.
Emirkan dur dur, seni kovalıyor gibi yapacağım. Ya da sen beni kovalıyor.
Gel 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 gel.
Dur. Vur vur, sen bana vur, ben sana vurayım. İkimizde de TNT varmış gibi. Vur bakayım, yanımızdan bir TNT'li geçse çok iyi olacak. <laughs> Hadi bakayım.
Ha, adamlar geliyor, dur dur.
<laughs> Tamam dur, gelsinler. Aa, adam sana verdi.
La oğlum adam bana verdi.
Emirkan koş, vur birini vur. <laughs> Emirkan dur bakayım. Adam beni şamarlıyor oğlum. Elimiz değil.
Geliyorlar geliyorlar <laughs> kaç.
Kanka ben kaçtım. Ben kaçtım Yağmur Yağmur.
Bu oğlum kaç kişi de var TNT?
Kanka baya ilk ellerde herkes dolu hemen ha. Bak kovalayayım, bak bak ben de kaçıyorum.
Gördüm seni, gördüm. Dur ben de geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz bugün böyle fantastik bir şey yaptık. Dedik Yağmur'la trolleyelim. Bunu çok çok önceden bir arkadaş yazmıştı. Böyle 3-4 ay önce sanırsam. Demişti abi TNT kafalarla girin trollen diye. Şu an onu yapayım. O arkadaşı da buradan selamlar. Vallahi unuttum canım.
Oğlum ne yapıyorsun, aşağı uçurdun ben.
<laughs> Sen uçmazsın oğlum. Sen bir suratıma baksana.
Uçarım oğlum ben. Kanatlı adamım ben.
Senin TNT kafanı patlatırım bak, beni sinirlendirme. <laughs>
Oo nerelere geldik ama bak. Bana vur bir tane, busla beni şuraya.
Bu biliyor musun?
Aha bak çıktım, dur dur. Buraya gelemezler.
Oğlum buradan <laughs>
Ha. <laughs> Buraya busla kanka beni.
dur uçuruyorum. Çıkabiliyor musun? Yok, görünmez blok var herhalde.
Yok çıkamıyor.
Oy oraya çıksam var ya ben çıldırdım ha. Yağmur gel bug arayalım.
Kanka bana şuradan vur gel.
<laughs> Nerede?
Bak buradan vur, şuraya atlayayım.
Nereden?
Şu arkamdan şuraya çık.
Oha Yağmur oraya atlayamazsın.
Şuradan köşeye atlayacağım. Aha atlayamadım.
Oo kanka yok ama oraya çıkılmıyor Yağmur herhalde. Aha bak adam geliyor.
Çıkılmıyor ya oğlum, buglamışlar.
Adam fake atalım bak. Tamam bunu düşürdük.
Adam aşağı uçtu kanka.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yağmur az gel lan. Yağmur gel bug bulalım, gel gel. Bunlar böyle takılsın, biz sonlara doğru tam trollümüz ver.
Aha ben buraya saklandım.
Allah!
Sana mı verdi?
Yok kanka ben değilim. Ben değilim kanka.
Sensin oğlum, sensin.
Emirkan git de şunu birine ver daha.
<laughs> Ya dur dur, AFK'dan buldum dur.
<laughs> Git ver. Git ver. Kaç kaç kaç.
Adam verdim.
Tipe bak.
<chuckles> Kaçamıyorum, nereye geldim?
<laughs> Kaçamıyor. Yağmur bak suratıma.
Ha kanka.
Yazık kafana.
Bakıyorum.
Bak Britanya bayrağı takmış.
<chuckles>
<laughs> Bunu vur.
Nerede oğlum Britanya bardağı yok. Bardağı yalnız.
Bunu kanka.
Britanya bardağı.
<laughs> Kanka bunu yamult. Bu bizim hanemize girdi.
Yamultuyorum kanka.
Buraya giremez. Vur kanka.
Dur dur. Bak şimdi buna bir ben
Kanka bunu uçuralım. Oğlum herif bayağı iyi şamarlı ya. Kanka al bunu dardan çıkartayım.
Kim patladı? Birimize verecek, birimize verecek, birimize verecek.
Kanka dardan çıkarttım. Vur ona, vur kaç, vur kaç, vur kaç. Tamam bırak bırak, daha kaçma. <laughs> Daha kaçma.
Kime verecek acaba?
Sana mı verdi? Kaç kaç kaç.
Hayır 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 hayır.
Emir Emir Emir.
Kaçıyor kaç.
Emir ben ondan alıp ona vereyim mi?
Ferrari gibiyim ha. Adam benim peşimden gelmiş.
Tamam bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Vur bana, vur bana, ben vuracağım.
Dur dur. Sıkıştırdım adamı. Kaç kaç kaç.
Kanka onunla 1v1 atacaksın sen. O bana veriyor. Tamam ben bunu şimdi fokuslayıp öldürmeye çalışacağım. Tamam 15 saniye. Kanka buna ben hain bir pusu yapmayı düşünüyorum ama.
Bir tane daha burada TNT'li var. Tek değil hep.
TNT etme, TNT etme.
Aynen aynen. Gerçek TNT adamı. Aa millet ağaca falan çıkmış.
Oy Emir baba oynuyor.
Patlattın mı?
Baba oynuyor. Emir bizim mekana gel. Bizim mekan. <laughs> Orası çok güzel.
Dur kanka geldim.
Yemin edeyim bak.
Adam var ama orada köprüye bak.
Oo oraya gitme. Oraya gitme dur. Sana mı verdi? Bana vermedi.
Hayır bana da vermedi.
Tamam güzel güzel kaç.
Gel kanka bizim mekana gel. Orada saklanalım gel shift basalım orada.
Gel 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 kanka. Adam really diyor. Emir kaç.
Gel shift.
Emir çok yakınlar. Emir gel gel gel.
Ha oğlum adam burada ya.
Gel şuraya girelim gel. Gel şuraya girelim. <laughs>
<chuckles> Şuradan bakacağım dur.
Dur lan TNT taklidi yapsak. Şöyle yapsam ben. Şöyle afık TNT Oo Emir.
Adam arkadan gelmiş.
Emir bana niye attın?
<laughs>
<laughs> Oğlum beni dolandırdın Emir ya. Beni vallahi dolandırdın ya.
Bizde böyle. Aa hemen patladı.
Bizde böyle hani Emir.
Aa ben sen kurtulursun sandım. Beni izle kanka bak şimdi.
<laughs> Oğlum çok hızlı verdi ya.
Hemen peşine gidiyor.
İzliyorum izliyorum izliyorum, hadi oğlum. Hadi oğlum Emir.
Nerede adam? 7 player istiyor oğlum.
Emir sağ üstünde var bir tane, sağ üstünde.
Bana vermedi. Şanslıyım.
Tamam güzel, kaç kaç, eğil bir yere.
Yok.
Bir yere eğil. Oğlum ya TNT kafamı nasıl anlayabildiler Yağmur? <laughs> Gerçi sen verdin lan bana. Allah belanı vermesin ya.
Ben verdim. <chuckles>
Oğlum ne fark ediyor ki? Dur ötekilerin tipine bakacağım çok farklı mı diye. Arkadaşlar bu arada daha fazla trolling video istiyorsanız lütfen like atın. Yani bir 500 like falan atarsanız ne dersiniz bana?
Bir şey deneyeceğim.
Kovalasana şunu bir anlık.
Adam geldi.
Bir anlık kovalasana şunu bakayım. Bak orada. Kaçıyor. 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 <laughs> Kaçıyor kaçıyor lan. Tamam öğrendi şimdi. Yok. Herif seninle makara yapmaya çalışıyor.
<laughs> A, ne oldu?
İnanılmaz.
Ha, sona kaldı.
Aa herkesi kanka toplu işin sona kalınca. Emir kaç. Emir adam sana baktı vermedi lan.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyeyim ben öyle gördüm.
Şanslıyım.
Sanki böyle kafayı çevirdi sonra bir daha çevirdi kafayı. Emir ona vur.
Birinci benim.
Onu at oradan. Onu at. Onu at Emir. Ailen için.
Ha, atsam İyi tamam.
<laughs>
Ailem için kardeşim bak şimdi. Neyse bırakalım bunu. Bir anda TNT'ye falan dönüşür de.
Evet. Emirkan'ın ailesine verdiği değer arkadaşlar.
Sanırım dönüştü.
<laughs> Yok yok. Kanka bir daha toplayacak.
Aa, altında adam var.
Bir daha toplayacak Yağmur herkese. Hadi Yağmur lan birinci ol.
Bir daha mı toplayacak?
Evet bir daha toplayacak herkes bir anda. Sen kaç kanka. TNT sana verilmezse kaç. Kaç kaç dümdüz kaç. Kaç kaç kaç. Seni TNT sanıyorlar. Tamam tamam çok güzel. Yağmur saklan, oraya gitme, arkaya dön arkaya dön.
Niye oğlum burası güzel.
Tamam orada saklan, shift bas. Shift bas, shift bas, shift bas. Ben sana söyleyeceğim Yağmur. O ortada fight var, çok fena. Kim dövecek? Hadi oğlum.
15 saniye boyunca.
Hadi oğlum bir şey watching.
Tamam bana bakmaz onlar ya. Wallhack.
Kanka sağa geliyor. Yağmur dur, tamam. Yağmur şey F5'ten bak.
Aa, adamı görüyorum buradan.
F5'ten bak.
Duvarın içinden görüyor musun?
Nasıl lan, duvarın içinde nasıl görebileyim oğlum? Şu an sen içine bileyim mi?
İsimlerini görüyorum.
Hiç kafamla mı gözükmüyor lan?
Atladı. Yok kanka hiçbir şey gözükmüyor.
Çok çok kötü. Ruhumu bile göremeyim Yağmur işte.
Aga be.
Ya. Aha yine toplantısı. Yağmur sen ne kadar sinsi bir çakalsın lan. <laughs> Dümdüz koşuyor. <laughs> Hiç vurmuyordu ha. Dümdüz koşuyor sadece.
Oğlum ne vurucu?
Ulan Yağmur ya.
Hızlı da koşuyor ha.
Yağmur güzel lan. Yağmur hadi oğlum. İlk üç birinciliği alıyorsun bak. Birinciliği almadan gelme, kafa atarım. <laughs> Birinciliği alacaksın.
İkincilik belki.
Yok ikincilik değil, birincilik.
Ha, öyle bir şey olmayacak.
Birincilik istik. Öyle bir şey yok.
Tamam yine kurtuldum ben.
İlk üçe girdin.
Yine birinci.
Aynen. Yağmur çok fena. Dilenci taktiği yap yine ama.
Aynen.
<laughs> Nice nice. Yağmur yine koş.
Oyunun ana kuralı böyle.
Yağmur gene koş. Yağmur.
Patlayacak.
Yağmur direkt spamla spamla, direkt koş böyle. CTRL'ye basılı tut.
Spamlıyorum evet. Koşuyorum ya.
Hadi Yağmur. Hadi oğlum.
Bir de bana veriyormuş.
Yağmur kaç.
Aa yine.
Yağmur.
Arkamda biri var mı?
Yok. Bomboş, git saklan, git saklan. Sol alta gir, sol alta gir.
Adamlar burada.
Lan sol alta gir. Niye izliyorsun adamları <laughs> karşıda? Sen 1v1 adamısın Yağmur.
Dur, öbür ucuna gideyim. Dur dur.
Yağmur git. Git git git. Adamlar seni görmüyor. Tamam, seni unuttular. Aa nasıl kapışıyorlar lan? Ne bu? İllike. Yağmur kaç. Adam sağa dönebilir. 7 5. Oo, bu adam patladı kanka. Bu adam <laughs> patladı, bir de zorluyor hala bak.
Daha üstünde.
Tamam. Yağmur. Şimdi o adama vurman lazım Yağmur. Emirkan sen de kalsın, son saniye adama vur. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ama adam sana vurabilir bak. Onu hesaba kat. Adam sana böyle son bir saniye kadar vurabilir. Adama koş, adama koş. Yapış adama, yapış yapış kanka, yapış yapış. Aldın bak. Sadece yapış, vurma. Sadece yapış. Koş koş koş. Orada space basma. Orada space basma. Tamam. Koş koş koş. Koş, orada basma. Çok iyi oğlum. Hadi oğlum, yakalayacağım artık. Yağmur yakalayacağım mı?
Bir tık failledik kanka. Sonun. Aha düştü.
Kanka adam uçtu. Uçtu uçtu. Adam uçtu oradan.
Dur yukarıdan da kafasına atlayacağım dur.
Oo Yağmur.
Hadi oğlum.
<laughs>
Hadi. <laughs> Ama böyle taktik olmaz ki.
Nice try.
Ben yetişmem lazım ona.
Ama sağ bir şey değil mi? Bunda bir çakallık var. Şundan dolayı adam MVP olduğu için, VIP olduğu için Mega VIP. Belki özelliği vardır. Hızlı koşu gibi geldi bu. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, onu da yazın.
Bana da hızlı koşuyor.
IPX'e bilen arkadaşlar varsa. Evet arkadaşlar, bu sefer TNT Run oynamak istedi Yağmur. Dedi ki TNT Run'da ben dedi birinci olamazsam adımı değiştireceğim dedi.
Öyle bir şey demedim lan.
Yani ben böyle bir şey görmedim. Emirkan B Burak PvP yapacakmış ismini. Öyle söyledi bana. Bakalım yapabilecek mi? Yoksa başarısız mı olacak? Yağmur haydi lan challenge yapalım.
Ne challenge lan?
Gel, kim daha sona kalırsa şeydir. Ne bileyim artık bir şeydir. <laughs>
Şimdi az sona kalırsak.
Oo Eamur sen. Oo Eamur düştün mü?
Oğlum oyunum kasıyor.
Evet kanka şeyden dolayı. Çok kişi varken en üstte yapıyor öyle şeyler. Lan adam önüme geçti. Oy Eamur düştüm lan ben. Eamur.
Ben hala en üstteyim.
Eamur bir anda eriyeceksin bileyim mi? Bak en üstteyim dedin ya. Bunu dememen gerekiydi kanka.
Oyunum donmazsa erimeyeceğim de.
İşte bak noob bir oyuncu olduğunun kanıtı bu kanka işte. Noob bir adamsın. Her an eriyebilirsin şu an.
Hala en üstteyim.
Tamam, her an eriyebilirsin şu an. Sen merak etme yani. En üstteyim diye heyecanlanma. Bu arada çok strese girdim.
Evet. En alttayım şu an.
En altta mısın?
Hı hı.
Ben ne dedim? <laughs> Kaç şey düştün lan? Eamur? Kaç blok düştün?
Kanka bütün bloklara düştüm.
Ha, tek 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 diye eridin yani. Neyse olsun.
Millet eritmiş çünkü burayı. Abi alt kat daha var. En altta değilmişim dur.
Eamur ben de en alttayım. Eamur ben de en alttayım.
En altta değilmişim lan ben.
Eamur neredesin?
Aa, en alttayım kanka.
Tamam ben de en alttayım. Eamur gel lan buraya.
Ne?
Gel 1v1 gel.
Aa, burası bomboş. Dur bakayım.
Eamur neredesin lan? Aha gördüm seni.
Koşayım kanka, dönüyorum.
Nı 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 nı. <laughs> Düştün mü?
Yok kanka.
Eamur düşer misin? Oğlum sana bakıyorum F5'te strese girdim Eamur.
Hayır. Aa, beni düşürdün.
Hadi bakayım. Hadi bakayım Eamur. İşte prolar böyle oynar, anlatabiliyor muyum? <laughs> Sen nasıl bir anda eridin lan? İyi dayandın ama kardeşim. Valla eline sağlık. Tebrik edeyim yani.
Senin sayende eridim kanka.
Sen... <laughs>
Aa, buranın bir sürü yeri varmış. 4 tane 5 tane göz var.
Evet kanka.
Ben de niye kimse yok diyorum ortalıkta.
Şu an telefonla biri beni arıyor. Çok strese girdim. Evet. Evet arkadaşlar, stresteyim şu an.
Oha, adam hala en üstte.
Oo adama. Oo bana baksana. <laughs> Ya kanka şimdi şöyle Yağmur, ben sen öldün diye fazla dayanmak istemedim açıkçası, anlatabileyim mi?
Aa.
Yani bizde böyle yani.
Ama bende de kastı oyun, niyeyse anlamadım.
Kanka o en üstte gasi. Orada gasi bak, o map'te bir problem var, hepimizde gasıyor. Bak bu mesela, bu da hafif bir droplanıyor, çok hafif.
Aa, hafiften takılıyor.
Kanka bu niye bileyim mi? Altta komut şey var ya, herkesin bloğu kırılıyor falan.
Aynen.
Millet düşmediği sürece ilk başta gasi yani.
Ya geçen Zod'la giriyorduk.
Kanka bazen yapıyor ya, bilmiyorum ki.
Hiçbir şey olmuyordu. Yağ gibiydi.
Ya bir de serverda 100.000 kişi var ya Yağmur, belki. Onun etkisi olabilir.
Düştüm abi. Kastığı için oynanmıyor kanka.
Düştün mü? Kanka ben alışkınım ya. Biz de kötü bilgisayarlardan geldik.
Bence bunu videoya ekleme çok.
Kanka bende öyle değil Yağmur.
Sen de öyle değil mi?
Bende öyle değil. O kadar değil yani, hissedilmiyor bende.
Benim PC de kötü değil ki.
Kanka kötü değil zaten de bu zaten problemli.
Aha, ta en aşağıya düştüm.
Ya Yağmur sen onu bunu boş ver. Şimdi sen bana şunu söyle.
Hı.
Sen bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu bilin. Yani zamanında blok blok oyun, Survival Games'te kasan bir oyun bu. Yani Dönemin en iyi ekran kartlarında kasıydı. Hatırlıyor musun o dönemi?
Evet, hatırlayayım.
<laughs> Yani o yüzden boş ver kanka. Bu relax takılacaksın. Arkadaşlar bu arada o kadar oynuyor ki yani harbi diyeyim bir like atın be. Kurban olayım, çok hatırlattım.
Aha da düştüm.
Farkındayım. Düştü mü komple?
Full düştüm kanka.
Beni izle.
Kastığı için ya donuyor ben.
Biraderlerim için. Bak izle izle beni izle. Biraderlerim için bu oyunu oynayacağım, yaşayacağım. Kanka ne oluyor biliyor musun Emirgan? Sana bir taktik vereyim bak.
Hı.
Kanka şimdi 18.
Optifine'sız girdim belki ondandır ya.
Ha o da illa ki hisseder. Kanka bak şimdi. Şu an ne olacak bilin mi Yağmur? Bir anda herkes eriyecek kanka bak şimdi izle.
Ne olacak?
Ben bunu yıllardır yaşadığım için.
Hadi bak. Biz geçen oynadık Zod'la falan şeydi adam bayağı bir böyle bütün en üstteydi hala yani herkes düştükten sonra bile en üstteydi adam.
Kanka bak şu an kaç kişi yok? Bak bir anda 5 kişi gitti gördün mü?
Kötü.
Gördün mü sol altı?
Gördüm.
Bak bu yıllar işte Yağmur. Anlatabileyim mi?
Yıllar ki. Çok sıcak ya.
Ya of harbiden bu ne sıcak.
Şu an ter bastı. Ben videoya girince sen de ter basıyor. Dün de aynısı oldu.
Kanka konuşuyor ki ondan şey oluyor yani. Çok fazla konuşuyor ki o yüzden normaldir yani. Yağmur ben de hala en üstteyim bu arada.
Konuşmak da.
3 kişi mi kaldık?
Harbi mi diyorsun?
Ha bak görmeyeyim mi oğlum?
Evet. Değilsin.
Artık değilim kanka. <laughs> Niye bunu dedin? <laughs>
Reporter değil. Neredesin? Burak Kuloğlu.
En üstün bir altındayım kanka.
İyi hala bir tane var.
Dur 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 ben oynuyorum burayı.
Onyekuru.
Oh man! Oh man! <laughs>
Man oynuyorsun. Please.
Ya kanka ne oldu? Bazen böyle şeyler olabilir.
Ki.
Bak 3. olduk ama bir 5 saniye dayansam birinciymişim. Neyse evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle trolle karışık TNT'li bir şeyler yaptık. Daha fazla mini game istiyorsanız böyle ekiple yorum olarak belirtin, like atın, bir şeyler yapın kafanıza göre takılın işte. Seveyim sizi, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay. Bu arada Yağmur'un bir Minecraft kanalı yok mu?
Var mı?
O zaman arkadaşlar Yağmur'un Minecraft kanalına da açıklama kısmına erişebilirsiniz. Ama bunu niye videonun sonunda söyledik? Neyse bir dahaki videoda da söylerim. Sıkıntı yok. O şekilde haydi Allah'a emanet arkadaşlar.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.